Eskiye göre işlerimiz yok işte. Eskilerden bir kalan bir tek bizim Samsun Sanat Sokağı'nda.
Türk kültürünün bir parçası olan kalaycılık mesleği artık teknolojiye yenik düşerek tarihe karışıyor.
Gençler bu işi istemiyor. Pası pis iş bu dile.
45 yıldır kalaycılık yapan Muzaffer TÜYSÜZOĞLU, Samsun'da son kalan iki kalaycıdan biri olduğunu ve bu mesleğin de yok olmaya yüz tuttuğunu dile getirdi.
Kalaycılık mesela şu anda tarihi karıştı, bitti. Bizden sonra da bitti daha işte, daha yok. Gerisi yok, ilerisi yok. Bitti yani. Her şey bitecek.
Herkes çelik tencere kullanıyor. Yani eskidi mi atıyorlar. Şimdi yenisini alıyorlar.
İlistir falan yapıyorsun değil mi?
Yapıyoruz, her şey yapıyoruz.
Kaça yapıyorsun?
Ama görmeden bir şey diyemem. Bir yere git bakalım.
İlistir ve cezvem var annemin. O istedi.
Samsun'un en eski kalaycılarından olan 63 yaşındaki Muzaffer Usta, kalaycılık mesleğinin artık bittiğini ifade ederek özellikle gençlerin hiç ilgi duymadığını ve çırak bulamadıklarını belirtiyor.
Çırak zaten yarışmıyor ki. Biz zamanında bu işe girdik, bu işte kaldık. Yarışmıyor ya bu iş. Pis meslektir. Bunu beğenen yok. Gençler bu işi istemiyor. Pası pis iş bu dile. Masa başı arıyor. Masa başı nerede öyle? Öyle iş nerede? Eski müşterilerim yok zaten. Yaşlı başlı insanlar öldü. Gençler zaten bakırı sevmiyor, getirmiyorlar.
Kalaycı Muzaffer Usta, bakır kalaycılığının teknolojiye yenik düştüğünü ve mesleğin bitmek üzere olduğunu söyledi.
Kalaycılık mesela teknoloji yenik düştü. Neden düştü? Çelikler çıktı. Emayeler çıktı. Porselenler çıktı. Bakıra rağbet kalmadı. Bakır işleri geçen günden azalıyor, bitiyor. İki kişiyiz yani Samsun'da bu iş yapan. En eskileri benim Samsun'un bakır kalaycılıkta.
Bakırdan yapılan kapların insan sağlığı için önemli olduğunu ifade eden kalaycı Muzaffer TÜYSÜZOĞLU, kalaycılık mesleğinin son zamanlarını yaşadığını vurguladı.
Bakırda pişirmek sağlık yönünden güzeldir. Bakırda pişir yemekleri derim. Ama çelik yemekler haşlı tat vermiyor. Bakırda pişirmek daha güzel oluyor. Pilavı güzel oluyor, yemekleri güzel oluyor. Onu kime anlatacaksın? Şimdi geline, şimdi kızla bakırı çöpe atıyor, çöpe. Bakırı seven yok. Eskiye yönelik olsa seviyor bakırı. Ama yenile bakır istemiyor yani. Evet, kulak bakır tava bu.
Bu elinizdeki bakır tava şu an ortalama ne kadara kalay yapılıyor?
Evet.
Ücreti ne kadar bunun?
Ücret şu anda bunun 100 lira. Kapağıyla bana 100 lira kalarız bakırı. Malzeme pahalı çok. Malzeme para dayandıramıyoruz. Bakıra çıkan rağbet göstermiyor. İşte eski her geçen işlerim düşüyor zaten. Adam ne çelik alırım, emaye alırım diye. İşte onunla idare ederiz diye. Bakıra da güç yetmiyor diye. Bakıra yemeği güzel oluyor ama para veremiyoruz diye. Malzeme pahalı için yaptıramıyor millet kabını. Bitiyor abi. Tarihi karıştı. Bizden sonra bu iş yapacak adam yok. Adama 5 milyon maaş versen gel sana bu verdim gelmez. Neden? Meslek pis meslek diye. Adam masa başı. Nerede o masa başları? Nerede?